Evet, garip bir yaz geçiriyoruz. Ee, dün buralarda Levent'te, Sarıyer'de öyle yağmur falan görmedik ama o taraflarda bayağı şiddetli yağmış. Evet, şimdi İstanbul'da yaz demek, şenlik demek, eğlenmek demek, sanat demek, sanatın, müziğin sokağa çıkması demek. Büyükçekmece'de sayfiye yeri havasıyla telaşsız ama dopdolu bir festivalin hazırlıklarını yapıyor bugünlerde. on birinci kez düzenlenecek olan Kültür ve Sanat Festivali'nin programını, Büyükçekmece'nin yaz ayları için planlarını Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün'le konuşacağız bu sabah. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hayırlı yayınlar Caner Bey.
Çok teşekkürler. Şimdi festival hangi tarihler arasında yapılacak?
Festivalin iki ayağı var. Bir, iki Temmuz'da e, Sibel Hanım'ın konseriyle başlayıp devam eden e, bölümü. Bir de S İ O F'un denetiminde yapıldığı için, yani bizim Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali e, UNESCO'ya bağlı S İ O F tarafından denetlenen bir festivaldir.
Evet.
Türkiye'nin Türkiye'de yapılan tek festivaldir bu anlamda ve A kategorisinde e, değerlendirilen bir festivaldir. Bu işte Avrupa'da Fransa'yla, e, İspanya'yla, Macaristan'la falan bu konuda yarışıyoruz. E, beş Temmuz akşamı saat on sekizde Büyükçekmece Mimar Sinan Köprüsü, resmi ismiyle Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü üzerinde bin iki yüz gencin el ele tutuşarak köprüden bütün dünyaya dostluk selamını vermesiyle başlayacak.
Peki şimdi e, programa da baktım ben. Önemli heykeltıraşlar da geliyor.
Evet.
E, kimler gelecek? Bir de yaptıkları heykeller nasıl değerlendirilecek festivalde?
Şimdi esasında şöyle, kimler geliyordan daha ziyade Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nin on birincisini, on birincisine otuz altı ülkeden bin iki yüz sanatçı, dansçı, müzikçi veyahut da otuz altı ülke katılıyor.
otuz altı ülkeden bin iki yüz.
Geçen sene otuz, yani, yani
Almanya, Bulgaristan, Cezayir, Fransa, Hırvatistan, Hindistan, Hollanda, İngiltere, İspanya, İtalya, Kanada. Yok yok neredeyse, değil mi?
Kuzey Kıbrıs, Macaristan, Makedonya, Meksika, Mısır, Hol-, Moldova, Polonya, Porto Rico, Rusya, bilmem işte devam ediyor. Yani otuz altı ülke, bin iki yüz kişiyi ağırlıyoruz.
Evet. Evet.
Yani çok ciddi bir festival yapılıyor. Bu çok ciddi festivale Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin katkısı altı bin beş yüz lira oldu. Ben de onu geri aynen e, Turizm Tanıtım Genel Müdürlüğü'ne aynen iade ettim. Başka işte de kullansınlar diye. E, bu festival çok ciddi bir festival. Uluslararası arenada bilinen, tanınan ve çokça değerlendirilen festival. Büyükçekmece halkı ve gençliği bunu on bir yıldan beri sahiplenmiş götürüyor. Bizim üzerimizde bir, e, üzerimizdeki yükü almış durumdalar.
Siz Turizm Bakanlığı'na mı başvurdunuz peki bu festival e, ödeme için?
E, her sene biz iş olsun diye devletin e, ilgili bakanlığından yardım istiyoruz. Diyoruz ki bu festival Türkiye'nin tanıtımında çok önemli bir yer tutuyor.
Bu sene de iki bin on Avrupa Kültür Başkentleri içerisinde İstanbul'da var.
Evet.
otuz altı ülkeden bin iki yüz dansçı, e, müzik veyahut da işte şarkıcı, heykeltıraş, sanat ekibi buraya geliyor.
Evet.
Biraz bize katkı sağlayan, ekonomik şartlarımız iyi değil. E, o çok iyi proje falan dediler, beğendiler. Hakikaten çok iyi proje dediler. Projemizin altı bin beş yüz lira gönderdiler.
Ve altı bin beş yüz lira verdiler.
Ben de aynen o altı bin beş yüz lirayı Turizm Tanıtım, Turizm Bakanlığı Tanıt, Tanıtım Genel Müdürü, Turizm Tanıtım Genel Müdürü'ne aynen özel bir yazıyla ifade, iade ettim. İnşallah o yazımızı, o yazımı Sayın Bakan ve Sayın yetkililer okur. Çünkü biz e, domates fasulye festivali de olur bu ülkede. Bunların da olması lazım yöresel olarak ama e, Türkiye'de eğer ikinci bir festival varsa Büyükçekmece Uluslararası Festivali gibi, o zaman e, oturup e, konuşuruz e, bizim yaptığımız festivalin değeri bakımından.
İşte e, ne yazık ki ne yazık ki o değerlere göre değerlendirilmiyor Türkiye'de.
Bu e,
Başka koşullar var. Onlara hiç girmeyelim. Şimdi buyurun.
e, evet buyurun. E, şimdi festivalin e, tamamının ücretsiz olması, tamamının parasız olması, hiçbir şekilde festivale gelen vatandaştan beş kuruş para alınmıyor. En iyi şekilde ağırlanıyor.
Evet. Evet.
E, bunun yanında gelen bu yabancı heyetlerin tamamının da ağırlaması, her şey bize ait. Çünkü S I O F'un kuralları böyle. E, biz de bunu üstlendik. Dedik ki bu ülkenin tanıtımı için, İstanbul'umuzun tanıtımı için biz gereğini yapacağız dedik. Allah razı olsun. Bütün benim bölgemdeki bizi seven dostlarımız, sanayicilerimiz, iş adamlarımız on bir yıldan beri bu festivalin esas bölümünü, yani para bölümünü, sponsorluk bölümünü üstlendiler.
Hallediyorlar.
Burada Sayın Sibel Can'dan işte şeye kadar, e, Volkan Konak'a kadar birçok sanatçı dostumuz var. Türkiye'nin en ağır sanatçıları var. Bunların da bütününün, bütünüyle, bütünüyle yani mesela Fatih Erkoç bizim, Kerem Görsev'le Fatih Erkoç bizim festivalin beş Temmuz akşamı açılış programını yapan değişmez sanatçımız.
Biz sabah listeye baktık, şaşırdık vallahi. Evet.
Çünkü çeşitli dillerde okuduğu için e, ve Avrupa ve dünya dünya müziği yaptığı için o çokça isteniyor.
Evet.
Evet. Bu sanatçıları da Büyükçekmece halkı e, oylamayla seçiyor. Yani liseler, e, liseden itibaren bütün vatandaşımıza dağıtılan anketler, anket forumlar sonucu toplanıyor. yirmi otuz bin kişinin katılımıyla sanatçılar seçiliyor. Mesela bu sene bizim doktor e, Ferhat Göçer yok. Halbuki Ferhat Göçer de sıralamada ya birinci çıktı ya ikinci çıktı. Ama her yıl üst üste geldiği için Ferhat Göçer benim çok sevgili kardeşim, dostum. Bu sene ona ara, bu sene ona bir değişiklik verdik.
Bir değişiklik, bir değişiklik olsun de.
İşte ikisi beşi akşamı Fatih Erkoç ve dünyadan gelen otuz altı ülkenin dans gösterileriyle başlıyor ki o gece birkaç televizyondan canlı yayın olarak yayınlanacak. Ondan sonra e, isimlerini ben isterseniz okuyayım ya da siz okuy- okuyacaksanız.
Ben şöyle bir bakayım hemen kimler var?
Kimler var? Demet, Demet Akalın var, Volkan Konak var, işte e,
E bayağı sanatçılar var. Peki şimdi biraz eğlence...
Ee, Özcan, Özcan Deniz var. Ne bileyim.
Ben yine eğlence bölümünden bahsedelim istiyorum. Şimdi festival boyunca Büyükçekmeceliler, sadece Büyükçekmeceliler değil, mutlaka İstanbul'un, hatta belki ülkenin değişik yerlerinden de o festivale katılmak için gelenler olacaktır.
Evet. Ha İstanbul
Önemli bir festival.
çok miktarda geliyor, evet.
Ee, misafirleriniz neler yaşayacak, nelerle coşacaklar, kimleri dinleyecekler, zaten kimleri dinleyeceklerini söylediniz.
Evet.
Neler yapılacak? Biraz bundan bahsedelim.
Şimdi e, bu festival içerisinde en önemli e, bölüm bana göre dünyanın çeşitli ülkesine gelen sekiz tane he, e, heykeltıraşın heykellerini yontup yapıp Büyükçekmece'ye bırakıp gitmeleri çok önem arz ediyor. Aşağı yukarı dört beş tane heykel parkımız oldu. Bu sene de altıncı heykel parkımızda Mimar Sinan'a yerleştireceğiz. E, bu heykelin olmazsa olmazı ve gittikten sonra geride kalan en önemli görüntüleri veyahut da e, heykeli, festivale hatırlatan eserler. Onun dışında dünya, şey Avrupa Uluslararası Altın Köprü Halk Dansları Yarışması var. on üç ayrı on üç ülkenin jüri üyeleri önünde, on üç ülkeden seçilmiş jüri üyeleri önünde bu S İ O F'un kuralı, gelen yabancı e, e, folklor grupları kendi folklorlarını ortaya koyuyorlar. Ama bu sadece o e, performanslarıyla ölçülmüyor bunların e, folklor e, dereceleri. Büyükçekmece'ye ayak bastıkları günden itibaren tavır, davranış, hareket, gece kendi ülkelerinin gelenek göreneklerinden sundukları ayrıca kendi ülkelerine ait geceler. Yani bunu şöyle açayım. Gösterileri bitti. Halk dansları veya da danslarını sundular veya müziğini yaptı sahnede. Saat birde program bitti. Birden sonra ayrıca kendi e, uluslarının, kendi ülkelerinin e, işte bir e, şeyini, bir gelenek görenek e, noktasında bir olayını ortaya koyması lazım.
Evet.
Bu da e, işte kız kaçırmadır, bayramdır, cenazedir, düğündür. Bunların sonucunda oylamalı en son akşam, final akşamı saat ayın on biri, onunda e, final akşamı birinci, ikinci, üçüncü belli oluyor. Ücretlerini veyahut da ödüllerini alıyorlar. Kendi ülkelerine de bu puan olarak yazılıyor.
Yazılıyor.
Ee, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, sürenin sonuna geldik.
Bir, bir, bir hususu anlatayım hemen kısaca.
Çok kısa.
Ee, Büyükçekmeceli hanımlar on bir yıldan beri Türk mutfağını tanıtıyorlar. Kervansaray'da Türkiye'nin dört yüz çeşit yemeğini kendi elleriyle yapıyorlar. Yurt dışından gelen bin iki yüz o yabancı sanatçıya ve müzik dans grubuna kendi elleriyle ikram ediyorlar.
E, onların ülkelerine gittiğimiz zaman iki şey akıllarına kalmış oluyor. Bir, Türk mutfağının tanıtım günü. İki, Boğaz'daki en son gün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin almış olduğumuz büyük gemiyle bin iki yüz kişi gemiye biniyoruz. Boğaz'ı baştan başa geziyoruz.
Evet.
Boğaz ve Türk mutfağını asla unutmuyorlar ve buradan giden bu bin iki yüz e, dansçı müzik grubu kendi ülkelerinde İstanbul'umuzu ve Türkiye'mizi tanıtan birer fahri elçi oluyor. Yıllardan beri bunu takip ediyoruz. Türkiye'nin en büyük çıkarı da budur.
Çok da önemli. Peki Hasan Akgün, hem size çok teşekkür ediyoruz hem sizin şahsınızda tüm belediye çalışanlarına, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Tabii herkesi davet ediyoruz. Herkesi bekliyoruz Büyükçekmece'ye.
Tabii tabii buradan herkesi, biz de vaktimiz olsa Bora ile geleceğiz Büyükçekmece'ye de.
Evet. İki akşam Sibel Can konseri. iki, iki Temmuz'da Sibel Can konseriyle başlayalım o zaman hep beraber.
Tamam. Peki, peki tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.